Evet sevgili gençler, bu videoda sizlere beceri temelli soruların dördüncü ünite konularını kapsayan oran ve orantı yüzdeler konusuyla alakalı olan sorularını çözeceğim. Sadece ilk beş soru olacak. Videoları bundan sonra beş soru beş soru çekeceğim. Böyle daha etkili olduğunu düşünüyorum. Şimdi ilk sorumuzda demiş ki Max Ringelmann yaptığı deneyler sonucunda bir işi yapmaya çalışan kişi sayısı arttıkça yapılan iş için sarf edilen performansın düştüğünü gö- göstermiştir. Şimdi burada bana aşağıda ne verdiğini söyledi. Şimdi soruyu okuyacağım. Buna göre normalde her biri günlük yüz birim iş yapabilen otuz kişi altı, yedi, sekiz ve dokuz kişilik gruplara ayrılarak çalıştıklarında kaç kişilik grubun günlük toplam performansı daha yüksek olur? Yani benden istediği şeyi okudum şimdi. Şunlardan hangisinde altı kişiliklerde mi, yedi kişiliklerde mi, sekiz kişiliklerde mi, dokuz kişiliklerde mi, hangisinde performans daha yüksek olur diyor soruyor. Şimdi e, artık bu verdiği kısmın içine giriyorum. Demiş ki Max Ringelmann bir kişinin yaptığı işe yeni bir kişi katıldığında toplam performansın yüzde yedisi, yeni iki kişi katıldığında ise toplam performansın yüzde on dördü düştüğünü, yani işe yeni katılan her kişi için toplam performansın yüzde yedi düştüğünü tespit etmiştir demiş. Şimdi bana ne lazım? altı, yedi, sekiz ve dokuz kişilik gruplar lazım. Bana burada zaten bir kişi, iki kişi, üç kişiyi göstermiş. Şimdi şöyle söylüyor bakın. Diyor ki bir kişideyken yüzde, yani bir kişi zaten yüz birim iş yapıyor diye söylemişti. İki kişi olduğu zaman ne olacak? Bir kişi eklendiği için yüzde yedi kayıp olacak. Yani iki yüzün yüzde yedisini alacağım. Ki bu da yüzde on, yüzde yedisi demek iki yüzde on dört demektir. Yani iki yüzde on dört kayıp olacak. Dolayısıyla iki yüzden on dört düş, yüz seksen altı iş gücü alacağım demek. Mesela üç kişi olduğu zaman bir kişiye iki kişi eklenmiş olacak. iki kişi eklendiği için de ne olacak? yüzde yedi, yüzde yedi daha yüzde on dört düşmüş olacak. Dolayısıyla yüzde on dört düşüyorsa üç yüzde kırk iki düşer. Yani iki yüz elli sekiz birim iş kazanırım diye gideceğim. Şimdi dolayısıyla ben buraya ilk önce şunları yazayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi bir kişideyken zaten yüzde yüzünü veriyordu. Bir kişi eklendiğinde, yani iki kişi olduğunda yüzde yedi kayıp olacak. üç kişi olduğunda yüzde on dört kayıp olacak.
Sonra dört kişi de yedi daha ekleyeceğim. yüzde yirmi bir kayıp olacak. beş kişi de ne olacak? yüzde yirmi sekiz kayıp olacak. altı kişi de ne olacak? yüzde otuz beş kayıp olacak. yedi kişi de yedi daha ekleyeceğim buna. yüzde kırk iki kayıp olacak. sekiz kişi de yedi daha ekleyeceğim. yüzde kırk dokuz kayıp olacak. dokuz kişi de yüzde elli altı kayıp olacak. Şey oluyor sanki, e, öğrenciler bunu okuduğu zaman hocam kişi sayısı daha fazla olduğuna göre performans daha yüksek olmaz mı deyip hemen dokuz demek istiyorlar. Halbuki bakın bunları hesaplamam gerekiyor. Şimdi burada bana şu kısım lazımdı zaten. Şuradan aşağı kısım lazımdı. Mesela altı kişi olduğunda yüzde otuz beşlik kayıp varsa o zaman nedir? Buradaki sergilenecek performans nedir o zaman? altı kişi normalde her biri yüz birim iş yaptığında altı yüzlük bir performans sergilemesi gerekiyordu. Ama şimdi yüzde otuz beş kayıp yapınca ne olacak? yüzde altmış beş verim alınacak. yüzde yüzden yüzde otuz beş çıkardım. altı yüzün yüzde altmış beşini hesaplayacağım dedim. altı yüzün yüzde altmış beşini hesapladığım zaman da yüze böldüm, yüze böldüm. Buradaki iki sıfır gitti. altı çarpı altmış beşte ne yaptı bana? üç yüz doksan yaptı. Bakın altı kişi üç yüz doksanlık verimle çalışıyor dedim. yedi kişiye baktığım zamansa normalde tamamı her biri yüzden yedi yüz performans sergileyecekti. Ama burada yüzde kırk iki kayıp olacağı için ne olacak? yüzde elli sekiz ben performans alacağım. Dolayısıyla ben bu yedi yüzün yüzde elli sekizini hesaplarsam da ne olacak? Bu yüzler sadeleşti. yedi çarpı elli sekiz yapacağım. yedi çarpı elli sekizde ne geliyor? dört yüz altı geliyor. Evet, şu anda demek ki altı kişi olmayacak benim cevabım. yedi kişinin performansı daha fazla geldi çünkü. Şu an bu gitti. sekiz kişiye bakıyorum. sekiz kişi normalde sekiz yüz performans sergilemesi gerekiyordu. Ama ne dedim burada? yüzde kırk dokuz performans kaybı yaşayacaklar. Dolayısıyla yüzde elli birlik bir performans alacağım. sekiz yüzün yüzde elli birini hesaplayacağım dedim. Dolayısıyla yüze bölüp elli bir ile çarpacağım yine. yüze böldüğüm zaman bu iki sıfır gitti. elli bir ile çarpınca da ne geldi? dört yüz sekiz. sekiz kişiden dört yüz sekiz performans aldı. Ne güzel gidiyor değil mi? Bakın üç yüz doksan, dört yüz altı, dört yüz sekiz artarak gidiyor. Sanki dokuzda da daha fazla gelecekmiş gibi gözüküyor. Halbuki dokuzda bakın kayıp daha fazla olacağı için şimdi düşük gelecek. Yani yüksek de gelebilirdi belki say-, verdiği sayıya göre ama bunu işte yazarak görmem gerekiyor. Yazmaktan çekinmememiz, yani erinmememiz gerekiyor. yüzde elli altı kayıp varsa yüzde kırk dört per-, performans sergileyecek. Normalde dokuz yüz performans alıyordu burada.
Ama yüzde elli altısını kaybedince yüzde kırk dördü kalıyor. Bunun da yüzde kırk dördü demek ne demek? Bu yüzler sadeleşti. dokuz çarpı kırk dört yapacağım. Ne gelecek bakın? dört yüz altı gelecek. Gördüğünüz gibi bu ikisi dört yüz altı geldi. Ama sekiz kişi de dört yüz sekizlik bir performans alınmış oldu. Onun için yani cevabım sekiz olacak diye söyleyeceğim. Şimdi bir diğer sorumuza geçelim. Bir spor müsabakasında ilk üçe girenlere verilecek olan madalyaların her birinin kütlesi dört yüz gramdır. Aşağıda bu madalyaların yapıldığı maddeler ve bu maddelerin kütlece karışım oranları verilmiştir. Şimdi bana soruda ne verildiğini okudum. Bana ne sorduğunu okuyacağım. Sonra da içine gireceğim. Genelde sıralamamız böyle oluyor yeni sorularda. Buna göre her bir madalyayı oluşturan maddelerin kütlesinin gram cinsinden değerleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Demek ki benim hesaplamalar yapmam gerekiyor. Kaç gram altın var, kaç gram gümüş var diye. Şimdi bakalım. Hepsi dört yüz gram zaten. dört yüzün yüzde bir buçuğu altınmış. O zaman dört yüz çarpı yüzde bir buçuk yaparım. Yani yüze böleceğim. bir buçukla çarpacağım. Bakın yüze bölünce bu iki sıfırla bu iki sıfır gitti. dört çarpı bir buçukta ne yaptı? altı yaptı. Demek ki altı gram altın varmış burada. Altın madalyada. Burada on beş gram demiş. Bu gitti. Burada da on beş gram demiş. Bu da gitti. Yani şunlara bakmama gerek yok artık benim. Şimdi geldim gümüş madalyaya. Ne demiş? yüzde yüzü gümüş. Zaten dört yüz gramdı bu. Dolayısıyla dört yüz gramın tamamı ne olacak? Gümüş olacak diye söyleyeceğim. Zaten ikisinde de öyleydi. Demek ki bronz madalya belirleyecek kişi. dört yüz gramın yüzde beşi çinko. dört yüzün yüzde beşi demek ne demek? Zaten yüzlerdeki sıfırlar birbirini götürecek. Şu iki sıfır, şu iki sıfır gidecek. dört kere beş yirmi. Demek ki yirmi gram çinko varmış diye söyleyeceğim. Yani cevabım Denizli yapacak diye söyleyeceğim. Bir diğer sorumuza geçelim. Bir galerici sattığı tüm araçların motor performans yüzdelerini aracın şu anki beygir gücünü fabrika çıkışındaki beygir gücüne bölerek hesaplamaktadır. Örneğin bu galerici fabrika çıkışında beygir gücü yüz olan bir aracın şu anki beygir gücü doksan beş ise performansını yüzde doksan beş. Fabrika çıkışı aşağıda, şu anki motor gücü yukarıda olacak şekilde yazıyorum. Bu galericinin sattığı tüm aracın, araçların şu anki kilometrelerine göre motor performans yüzdelerinin hangi değerlerde olduğu aşağıda belirtilmiştir. Burada göstermiş. Buna göre bu galericinin sattığı fabrika çıkışındaki beygir gücü yüz elli. Demek ki paydaya yüz elli gelecek.
Bir aracın şu anki kilometresi ve beygir gücü hangisi olabilir? Hangisi olabilir dediği için ne yapacağım burada? Şıklardan gideceğim. Şimdi beygir gücü yüzde altmışın üzerinde var. Burada bir de yüzde seksenin üzerinde olan var. Şimdi yüzde seksenin üzerinde olanlar yüz bin ile iki yüz bin arasında olacak. yüzde altmışın üzerinde olanlar, mesela yüzde seksenin üzerinde olanlar yine yüzde altmışın üzerinde oluyor ama e, burada tabii ki neye bakacağım? yüzde altmış ile yüzde seksen arasındakiler iki yüz üç yüz bin gibi olacak. yüzde seksen üzerindekiler de yüz bin iki yüz bin arasında gibi olacak. Burada şıklardan tek tek deneyerek gideceğim. Ben şimdi cevabı bildiğim için direkt Denizli şıkkından gideceğim. Siz hepsine tek tek nasıl bakacağınızı görmüş olacaksınız. Ee, ne demiş şu anki beygir gücüne? yüz beş demiş. Bakın ben buraya yüz beş yazarsam yüzde yüz ellide yüz beş olacak bu. Sonra burada sadeleştirmeleri yaptığım zaman ne olacak? beşe böldüm yirmi bir, beşe böldüm otuz. Sonra üçe böldüm yedi, üçe böldüm on. onda yedi geldi. Bunu da genişletirsem onla eğer ne olacak? yüzde yetmiş olacak. Demek ki eğer şu anki beygir gücü yüz beş olursa bunun performans yüzdesi ne olacak? yüzde yetmiş olacak. Peki yüzde yetmiş hangi aralığa geliyor? yüz altmış üzerinde, yüz seksenin altında, yani iki yüz bin ile üç yüz bin arasındaki araya gelmiş oluyor. Bakalım kilometresi de öyle mi? Evet, iki yüz yetmiş bin kilometresi öyle. Onun için cevabım Denizli diye söyleyeceğim. Eğer öyle olmasaydı ne yapacaktım? Diğer şıkka geçecektim. Aynı işlemi orada yapacaktım. Fabrika çıkışını payda yazıp şu anki beygir gücünü paya yazıp yüzdelik dilimini bulacaktım. Ondan sonra da kilometresine bakıp buradaki verdiği aralığa denk düşüyor mu diye bakacaktım. Şimdi geçelim bir diğer sorumuza. Demiş ki Kaan farklı indirme hızlarına sahip iki farklı bilgisayarda boyutları eşit olan birer dosyayı aynı anda indirmeye başlıyor. Birinci bilgisayar dosyanın tamamını beş saatte indiriyormuş. İkinci bilgisayar dosyanın tamamını kaç saatte indirmiştir diye sormuş. Saat kaç saatte değil, saat kaçta indirmiştir diye sormuş. Şimdi bakın yukarıdaki bilgisayarların bu dosyaları farklı zamanlardaki indirme miktarları verilmiştir. Bu bilgisayarlar dosyaları sabit hızla indirmeye devam etmişlerdir. Şimdi burada bakın. Şimdi yüzde yüzünü birinci bilgisayar tamamı dediği için yüzde yüz olacak. beş saatte indiriyormuş. Şimdi yüzde yüzünü eğer beş saatte indiriyorsa beş saatte indiriyorsa yüzde kırkını kaç saatte indiriyordur? Ne yapacağım? İçler dışlar çarpımı yapacağım. Yani kırk ile beşi çarpacağım. Ondan sonra yüze böleceğim. X'i bulacağım. Bu şekilde yapabilirim. kırk çarpı beş bölü yüz. Buradan da dört kere beş yirmi, yani iki yüz bölü yüzden iki gelecek bu. Demek ki şu anda yüzde kırkını iki saatte indirmiş diye söyledim. Yani aynı anda başlamışlardı yüklemeye. Başladıktan sonra iki saat geçince on üç otuz olmuş. Burada da saat on dört otuz. Demek ki ne olmuş? Başladıktan sonra buraya kadar üç saat geçmiş diye söyleyebilirim ben. Ve üç saatte yüzde ellisi dolmuş. O zaman geriye kalan üç saatte de ne olacak? Diğer yüzde ellisi dolacak. Yani altı saatte bu dolmuş olacak. Şu an saat kaçtı? on dört otuzdu. üç saat daha geçince ne oldu? on dört üç daha on yedi otuz olmuş oldu. Burada şunu söyleyeyim. Ee, aslında çok da gerek yok ama belki kolaylık sağlar diye söyleyeceğim. Ben burada hani yüzde yüzü beş saatte doluyorsa yüzde kırkı kaç saatte doluyor diye oran orantı yaptım ya. Burada da şöyle yapabilirdiniz aslında. Şimdi yüzde yüz demek, pardon, yüzde yüzü beş saatte doluyordu ya. Bana yüzde kırkı lazım. yüzde kırkı demek onda dört demektir sadeleştirince. O da sadeleştirince beşte iki demektir. E tamam, beş saatte doluyorsa beşte ikisi dolduğuna göre ne olacak? E, beş saatte de iki saati geçmiş olacak diye. Direkt oradan da iki saati bulabilirdiniz. Şimdi geçtim bir diğer soruma. Bu da son sorum zaten. Ee, diğer beş soruyu da yarın çözmeye devam edeceğim. Burada da bir harita sorusu var. Şimdi harita sorularında bizim bir kere daha soruya girmeden söyleyeyim. Harita sorularında bizim formülümüz şu. Ölçek sorularında yani. Diyeceğiz ki yukarısı gerçek uzunluk, gerçek bölü, pardon ter, tam tersini söyledim. Yukarısı harita uzunluğu, aşağısı gerçek uzunluk olacak. Yukarısı harita, şuraya da ölçek yazayım da karışmasın. Yukarısı harita uzunluğu, aşağısı gerçek uzunluk. Ben buna göre gideceğim soruları çözerken. Şimdi demiş ki harita üzerindeki bir uzunluğun gerçek uzunluğu oranını ölçeklenir. Zaten burada da söylemiş bak. Harita üzerindeki uzunluğun, harita uzunluğunun gerçek uzunluğa oranı. Şimdi burada ne olacak? Balıkçı teknelerin takibini yapmak için ve güvenliğini sağlamak için bilgisayara bağlı bir dürbün sistemi kullanılmaktadır. Bu sistem dürbünde görülen balıkçı teknelerini ve aralarındaki uzaklıkları ekrana yansıtmaktadır.
Buna göre bir ve iki numaralı balıkçı teknelerindeki teknelerinin harita birdeki birbirine olan uzaklığı ile harita ikideki birbirine olan uzaklığı toplamı kaç santimetredir? Şimdi bakın bana santimetre sormuş burada. Dolayısıyla ben ne yapacağım? İlk önce burada birimleri santimetreye çevireceğim. Şöyle de yapabilirsin. Santimetreye çevirmeden yaparsın. Ondan sonra da bulduktan sonra en son santimetreye çevirirsin. Ama hani gereksiz kendine e, kesi, kesirli sayılar, virgüllü sayılarla iş çıkarmış olursun o zaman şu anda. Şimdi ne olacak bu? E, on iki kilometre demek, e, yanına beş sıfır attığım zaman santimetre yapar. Neden? Çünkü bir metre yüz santimdi. Yani iki sıfır vardı metreden santime geçerken. bir metre yüz santim olduğu için. Sonra bir kilometrede bin metreydi. Yani kilometreden metreye geçerken de üç sıfır vardı. Demek ki kilometreden santime geçerken ne olacak? beş sıfır olacak diye söyleyebilirim. Şimdi o zaman ben ne yapacağım? Bakın bu harita birde gerçekteki yüz bini şu tarafa yazayım. Gerçekteki yüz bini bir olarak gösteriyormuş. Benim buradaki şekildeki gerçekte bana ne lazımdı? Harita birdeki bir ve iki numara. bir ve iki numara neresi? Burası. Gerçekteki on iki, bir, iki, üç, dört, beş, sıfır. Bunu kaç olarak gösterir diye bakacağım. Bakın bu aşağıdaki beş tane sıfırla bu aşağıdaki beş tane sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, sıfır sadeleşecek. Çapraz çarpım yapınca ne olacak? X eşittir on iki gelecek. Demek ki birincisinde bu aradaki uzaklık on iki gelecekmiş. Aynı şeyi şimdi burada yapacağım. Haritadaki, şey gerçekteki iki yüz bini haritada bir gösteriyormuş bu. Burada on iki olduğu için, daha doğrusu on iki yanında da beş sıfır vardı. bir, iki, üç, dört, beşi haritada kaç olarak gösterecek diyeceğim. Buradaki beş tane sıfırla buradaki beş tane sıfır gidecek. Ne olacak? on iki eşittir iki x, yani x eşittir altı gelmiş olacak. Dolayısıyla bunların toplamı da ne yapacak? on sekiz yapacak diye söyleyeceğim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.